Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte bir e, görev ilerlemesi paket açılımları yapacağım. Hızlıca görevlere gidelim. Sezon ilerlemesinin şu an otuz ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ben tamamını tıklayarak hepsini alacağım tek seferde. on çarpı seksen beş, üç çarpı seksen altı, seri geliştirme, yedi çarpı seksen altı, e, V I P alanı için görünüş, keskin pas, üç çarpı seksen yedi, beş çarpı seksen yedi, iki çarpı seksen altı, beş çarpı seksen altı, yirmi çarpı seksen dört, yedi çarpı seksen altı, e, bir geliştirme öğesi, ince pas, e, iki bölü beş seksen yedi artı oyuncu seçimi, üç çarpı seksen yedi, üç çarpı seksen yedi, beş çarpı seksen yedi ve teknik. Bunların tamamını aldık arkadaşlar. Şimdi seçmelilere geldik. Ee, seçmelilerde diyor ki bunlardan birini alabilirsin. Ama R üç çalışmıyor burada. Öncesinde bunu kontrol etmemiz gerekirdi. Ee, görünüşe göre bakacağız. Şut, dribbling, şut, dribbling tam tersi ama fiziği daha iyi. Ee, Nunez'i tercih edeceğim burada. Defanstan hızlı defansı tercih ederim. Muhtemelen oynatmayacağız. Ee, Rodrigo benim sevdiğim oyunculardan. Ee, ama Adama Traore'nin sağ kanatta oynamışlığı var. Rodrigo da sağ kanat ama fizik açısından bayağı fark var. Şut ve hız da aynılar. Pası düşük, dribbling. Traore'nin defans da biraz daha yüksek. Rodrigo'yu tercih edeceğim. Seçimlerimizi yaptık arkadaşlar. Sezonun bitmesine üç gün kaldı. Yetişir mi bakıyoruz ama burada Ginola'yla Van Dijk var. Yani çok önemli bir, e, hatta çok önemli iki oyuncu. Bunları mutlaka almalıyız. Burada da üç çarpı doksan, üç çarpı doksan iki tane, bir bölü iki doksan artı oyuncu seçimi de var. iki çarpı seksen dokuz, üç çarpı seksen dokuz, beş çarpı seksen sekiz ve burada Bellingham'lardan birini tercih edeceğiz. Ee, hangisini tercih ederiz? Ben M O'yu tercih ederim muhtemelen.
Burada bunu tercih edersek buradan da on çarpı seksen yedi, on çarpı seksen sekiz burası daha iyi veriyor ama yapacak bir şey yok. Ee, buralara kadar gelmek önemli olan tabii şu an için. Aldığımız oyuncular burada kadroya kattık. Bunları kadroya katıyoruz. iki bölü beş seksen yedi artı oyuncu seçimini de açalım bakalım neler geliyor. Tabii reytingi yüksek oyuncuyu tercih edeceğiz. İki tane seçmemiz gerekiyormuş. Bir tane de bunu seçelim. Şimdi mağazaya gidelim. Aldığımız paketleri de açalım arkadaşlar. beş çarpı seksen yedi artı nadir altın oyuncu paketi. Bakalım kim geliyor. Kom. Japonya. Miyama'nın yanına doksan iki Mbappe geliyor. Ve bunlar satılabilir öğeler arkadaşlar. Hepsini yukarı yolluyoruz. Transfer listemiz de yüze ulaşmıştı. Orayı da bir e, rahatlattık. Hızlı sattık birçoğunu. Bunlar da yine satılabilen öğeler arkadaşlar. Onları da transfer listesine gönderdik. Yeni sezonda e, yine bir kırk günlük bir sezon gelecek ve o bölüm için e, yine beş yüz K altına ihtiyacımız olur. Şu aşamada var zaten o kadar para. Rice yanına bakalım kim geliyor. doksan yedi Zico geldi. Yani Zico benim kadroda yok. Para ediyor mu bir ona bakayım öncelikle. yirmi K falan. Aslında para etmiyor. Bunu da kadroya katalım. Bir Zico gelirse değiştiririz. Çarpı seksen altı yine satılabilen öğeler gelecek arkadaşlar. Bayağı satılabilen oyuncular var. Gabriel Martinelli çok sevdiğim bir oyuncu. Çok seri, çok atak. Ama bu sene e, bilmiyorum sakat mıydı? Kendini pek gösteremedi. Çok fazla özel kartı çıkmadı.
Oyuncuyu da çok, çok takip edebildim. Sayılmaz. Ee, burada da bir sürü oyuncu var. Bellingham para ediyor mu? Bir ona bakacağım. Etmiyor ama hepsini transfer listesine gönderdik arkadaşlar. beş çarpı seksen yedi nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Yine hızlı geçtim. Van Dijk, Alvarez, Scholes, Pajor, Jonsdottir. beş tane oyuncu. Hepsini kadroya gönderdik. üç çarpı seksen yedi nadir altın oyuncu paketi. Tots Year'dan bir oyuncu geliyor. Maldini ve Grimaldo var. Sommer'de kopya Ö. yedi çarpı seksen altı paketi açıyorum. Yine bir Tots Year var arkadaşlar. Bellingham artı Vinicius geldi. iki tane doksan yedi, iki tane seksen yedi, doksan üç, seksen yedi, doksan beş. Ee, muhtemelen yarın başlarız arkadaşlar. Rooney'e başlayacağız. beş çarpı seksen altı nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Bu paketlerden çıkan oyuncular o yüzden bizim için önemli. Rooney'e başladığımız noktada çok çok oyuncuya ihtiyacımız olacak. iki çarpı seksen altı belki oyuncumuz kalırsa, e, Camavinga'yı da tamamlarız. Kadromuzun artık doksan sekiz bandına çıkması lazım. yirmi çarpı seksen dört paketi açıyoruz. Hızlı geçtik. doksan yedi Van Dijk, doksan üç Enrique, Nicole Williams, Mendy, Raul, Del Piero, Rodriguez, Stiller. seksen beş çarpı iki paketi. Buradan da bir promo. Alexandro ve Lewandowski. iki tane doksan oyuncu geliyor seksen beş artı paketinden. seksen altıya üç paketi açıyoruz. doksan altı William Wilson, doksan bir Del Piero, Fishlock seksen sekiz.
üç çarpı seksen üç nadir altın oyuncu paketinden de sezonun takımından Nuno Mendes, Gittens ve John Stotir geliyor arkadaşlar. Oldukça güzel oyuncular çıkıyor. Oldukça yüksek rating çıkıyor. Bu bizim işimize geliyor tabii ki. Çünkü dediğim gibi e, yarınki yayında Rooney'i yapacağız. Başka oyuncular çıkmaz tabii. E, kontrol de etmem lazım. Tarihi zamanı biten oyuncular var yapmam gereken. Onları da tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar arada. üç çarpı seksen beş nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Buradan da sezonun takımından oyuncu geliyor. Isak, Bruno Fernandes, Lavelle. yedi çarpı seksen dört nadir altın oyuncu paketi parlıyor ama promo yok sanırım. iki tane seksen yedilik oyuncu çıkardık. Premium Electrum oyuncu paketi. Buradan gelenleri hızlıca satacağız. Dediğim gibi sonraki sezon içinde paraya ihtiyacımız var. Geliştirmelerde oyuncu kullanacağız zaten. beş çarpı yetmiş yedi paketini açtık ve videoyu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Hatta videoyu bir tane elli x paketi yapayım, onu açıp sonlandıralım. Şimdi kadro kurmada favorilerde vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Mağazaya gidiyoruz. Ben buradan da bir doksan dört üstü bir oyuncu bekliyorum. Bakalım. doksan beştir diye düşünüyorum. King Cup geldi seksen dokuzluk. Arkasında ne var? doksan altı McTominay.
Burada Galton var seksen sekiz. Burada Brent Lee var. Beklediğimden düşük geldi. Bunlarla uğraşmayalım. Alanda hala boş yerimiz var. O yüzden bir tane daha ellilik paket yapabilirim. Kötü oyuncular gelmedi. Ama böyle bizi çok yükseltecek bir oyuncu da gelmedi. Barış'ı veremeyiz. Alexandro'yu buradan verelim. Evet, elli oyuncu paketini de açıyorum. Bu bir öncekinden de kötü geldi galiba ya. doksan bir var. seksen yedi, seksen altı, başka da bir şey yok galiba. Bak şurada bir tane doksan üç varmış. İki tane seksen dokuz üstü oyuncu var. Kalanı beklediğimizden çok çok kötü. Evet, bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.